Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve isimlerinden olan bir zakalaydan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir zakalayın fotoğrafları Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Zekalay ile İbrahim Çelik hakkında yeni video fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.